Cesur Defineciler kanalından herkese selamlar. Bugün böyle bir eski bir havuz bulduk. Yalnız havuzun yanında şöyle bir yer var. Hemen inip bakalım. <coughs> Evet, burası havuzun etrafı. Etrafımız tamamen zeytinlik. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Evet. Tabii birileri gelmiş, birileri kazmış ama ne için zaten bu basamaklar falan var. Burayı geçmişler. İleri gidiyor mu? Gitmiyor. Mesela böyle yuvarlak daire çember şeklinde böyle bir yer var. Anlatımlara göre bu şu an baktığımız yerde kayıp bir kilise var. Bulunduğumuz bölgede, bölge ismi vermeyeceğim. Bulunduğumuz bölgede kayıp bir kilise var. Kilise var. Burada kilisenin çanını arıyorlar buranın. Yani bilen vatandaşlar mı, bilen halk mı diyelim. Yani bu muhabbeti bilen halk buranın kilise çanını arıyorlar. Burası çok tuhaf. Mesela burası istikametine baktığımız zaman şu basamak gibi görünen yer falan. Buranın tam böyle olduğu istikamete doğru, tam böyle istikametine doğru. İleride de bir tünel var. Birazdan geçersem o tünelde size çekeceğim. Orasıyla burası birbirine bağdaş gibi duruyor. Hadi şimdi <laughs> çıkalım bakalım.